Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kabak tatlısı. Düdüklü tencerede ve kısa sürede kabak tatlısı nasıl yapılır onu sizlere tarif edeceğim. Kabağımız büyük bir dilim halinde piştiği halde gördüğünüz gibi lokum gibi oldu. Tüm detayları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi tarife geçelim. Elimizde kocaman bir bal kabağımız vardı. Onu sağ olsun eşimin sayesinde dilimlere ayırdık. Ben dilimlere ayrıldıktan sonra kabuklarını bir soyacak yardımıyla soyuyorum. Hepinize tavsiye ederim. Önceden bıçakla soyduğumda her zaman elimi keserdim. Bu sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Arkadaşlar ben kabağı soyarken yeşil kısımlarını çok fazla soymuyorum. En dış kabuğunu soyuyorum. Sonra gerisini bırakıyorum. Bu naçizane benim fikrim. Tabii ki size kalmış tamamen soyulması. Yeşil kısımları da gayet lezzetli arkadaşlar. Denerseniz tadımlarsınız. Kabaklarımızın dış kısımlarını soyduktan sonra iç kısımdaki pürçekli kısmını da almayı unutmayın. Kabaklarınızın kabuklarını soyarken soyacağın girmediği de yerler var tabii ki. Oraları da dikkatli bir şekilde bıçakla soyabilirsiniz. Kabağınızın dış kısmını soyduktan sonra iç kısmında çekirdeklerini çıkardıktan sonra pürçekli böyle bir kısım var. Onu da muhakkak alın. Kabağı dilimlerken çok fazla küçültmüyorum. Kalın kalın parçalara ayırıyorum. Çünkü düdüklü tencerede pişerken dağılmasını istemiyorum. Kabağımı soyma ve dilimleme işlemim bitti. Şimdi bir kaba alıyorum ve yıkamaya götürüp hemen geliyorum.
Kabaklarımı güzelce yıkadım. beş on dakikada süzdürdüm. Bu dilimi ayırdım. Bu dilimi kendime şekersiz yapacağım. Şimdi kabaklarımızı pişirme işlemine geçelim. Gördüğünüz gibi kalın, büyük bir dilimim var elimde. En büyüklerini düdüklü tenceremin dibine yerleştiriyorum. Alt kısımları tenceremizin dip kısmına gelecek. Bal kabağımızı tarttım. Soyulmuş ve dilimlenmiş haliyle tam üç kilo üç yüz gram geldi. Hepsini düdüklü tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Kabak dilimlerini düzgün bir şekilde düdüklü tencereme yerleştirdim. Şimdi toz şekerini ekliyorum. iki yüz milimlik su bardakları kullanıyorum. Tam altı su bardağı toz şekeri düdüklü tencereye ekledim. Arkadaşlar, kabağa şekeri ekledikten sonra isterseniz birkaç saat vaktiniz varsa dinlendirebilirsiniz. Ama benim vaktim olmadığı için içerisine yarım su bardağı suyumu ekliyorum. Hemen ocak üzerine alıp pişirmeye başlıyorum. Düdüklü tencerenin kullanımını biliyorsunuzdur herhalde. Fıslamaya başladıktan sonra tam on beş dakika kabaklarımı pişirmeye bırakıyorum. Tamamen soğuduktan sonra da düdük kısmını yukarıya kaldırıyorum ve tenceremin kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişmiş ve hatta sulanmış. Şerbetini kesinlikle dökmüyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye bütün şerbeti döküyorum. Sonra kabaklarımın hepsini tepsinin içerisine döküyorum. Çok sıcak olduğu için bir spatula yardımıyla tepsiye güzelce yayın kabaklarınızı. Ben büyük dilim sevmiyorum, biraz daha ufak olmasını istiyorum tatlımın derseniz tepsinin üzerindeyken dilimleyebilirsiniz. Kabaklarımızın üzerini yağlı kağıtla kaplıyorum. Aslında yağlı kağıt kapatmamın sebebi fırınımı çok pislettiği için. Çok sıçrama oluyor şerbetinde ve kolay kolay da çıkmıyor. Tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Yağlı kağıt kapatmayı unutmayın. Fırınımızın sıcaklığı iki yüz derece olacak. Fan ayarında yirmi beş otuz beş dakika arasında pişirin lütfen. Şerbetini tamamen çekmiş. Gördüğünüz gibi nefis balkabağı tatlımız hazır. Bu tepsi nasıl çıkacak diyorsanız tepsinizi bir gece suda bekletmenizi tavsiye ederim. Tatlımız gördüğünüz gibi gayet lezzetli ve şahane olmuş.
Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bal kabağı olduğu için kabak çekirdeğiyle süslemeyi tercih ettim. Bu tatlıyı kaymakla da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Lokum kıvamında koca bir dilim bal kabağı tatlımız servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tatlıdan tuzluya, salatadan poğaçaya aradığınız tüm tariflerim, Aylinintarifleri, Instagram sayfam ve YouTube kanalımda.